Yeni bir savunma medya analiziyle birlikteyiz. Bugün konuşacağımız konu yalnızca yeni bir test görüntüsünden ibaret değil, savunma teknolojileri açısından dünyada ciddi bir kırılma anına dönüşen bir gelişme. Kızıl Elma'nın Sinop semalarında gerçekleştirdiği o ünlü atışı hepimiz izledik. Ancak bu olayın uluslararası savunma camiasında nasıl bir etki oluşturduğunu belki yeterince görmedik. İşte tam bu noktada devreye Alman savunma yorumcuları giriyor ve söyledikleri şey gerçekten çarpıcı. Barut'un icadı neyse, Gökdoğanlı Kızıl Elma da odur. Bu ifadeyi duyduğumuzda kulağa abartı gibi gelebilir fakat Avrupa'daki analistlerin şaşkınlığını düşündüğümüzde ne demek istediklerini daha net anlıyoruz. Çünkü burada olan şey sadece bir drone'un bir hedefi vurması değil, havacılık tarihinde ilk defa bir insansız savaş uçağının kendi A E S A radarıyla tespit ettiği jet motorlu bir hava hedefini görüş ötesi menzilde, yani yaklaşık elli kilometreden kilitlenip imha etmesi. Bu, insanlı uçakların bile zorlandığı bir görevin tamamen otonom bir platform tarafından başarıyla yerine getirilmesi anlamına geliyor. Alman yayınlarında özellikle şu vurgu öne çıkıyor. Kızıl Elma'nın yaptığı şey askeri güç dengelerini sarsan bir hamle. Çünkü A B D, Rusya ve Çin dışında bu seviyede bir otonom hava muharebesi yeteneğini gösteren başka bir ülke yok. Üstelik bunu düşük maliyetli, çok amaçlı ve seri üretime uygun bir platformla yapıyor olmak Avrupa için daha da endişe verici. Bu yüzden Alman savunma yayını Weltendenker, Sinop'taki testi sadece yeni bir sayfa değil, yepyeni bir kitap sözleriyle tanımlıyor. Gelelim olayın askeri pratiğine. Test sırasında Merzifon'daki üsten havalanan F on altılar ve Kızıl Elma'nın aynı görev formasyonunda uçması tesadüf değildi. Bu görüntü, insanlı ve insansız savaş uçaklarının artık birlikte çalışacağı yeni savaş doktrininin bir ön gösterimiydi. Kızıl Elma bir operatörden komut alarak hedef bulmadı. Burun kısmına yerleştirilen Murad bin A A E S A radar kendi taramasını yaptı, hedefi takip etti ve Gökdoğan füzesiyle angajmanı başlattı. Yani tüm karar döngüsü uçakta gerçekleşti. Jet motorlu şimşek hedefi saniyeler içinde vurulduğunda aslında küresel havacılık terminolojisinde bir tanım daha değişmiş oldu. İnsansız hava savaşı. Çünkü artık bu kavram kamikaze drone sürüleri ya da gözetleme uçuşları gibi görevlerle sınırlı değil. Görüş ötesi menzilde B V R angajmanı yapabilen, kendi hedefini seçip ateşleyebilen robot savaşçılar gerçek hayatta var ve operasyonel. Bu yüzden Avrupa'da oluşan tepkiyi anlamak zor değil. Kızıl Elma'nın gerçekleştirdiği bu test, yalnızca Türkiye'nin teknolojik kapasitesini değil, savaşın geleceğini şekillendiren yeni bir konsepti ortaya koyuyor.
İnsanlı filoları destekleyen, hatta bazı görevlerde onların yerini alan otonom hava muharipleri. Ve bunun maliyet etkin şekilde yapılması, savunma dengesi açısından oyunu baştan yazan bir durum. Bugün gördüğümüz şey belki Türkiye için planlı bir gelişmenin doğal adımıydı ama dünyada pek çok ülke için tamamen beklenmedik bir sıçrama. O yüzden Almanların kullandığı benzetme biraz iddialı olsa da aslında ortaya konulan etkinin büyüklüğünü anlatmak için yerinde bir benzetme. Sinop semalarında sadece bir hedef vurulmadı, geleceğin hava muharebesine dair yepyeni bir kitap açıldı. Hazırsan bir sonraki videoda bu testin operasyonel sonuçlarını, Kızıl Elma'nın hangi konseptlerde kullanılacağını ve Avrupa'nın bu atıştan sonra neden alarma geçtiğini daha ayrıntılı şekilde analiz edebiliriz.